Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde Editable Poly ile devam ediyoruz. Programlarınızı açın arkadaşlar. Daha önce, bir önceki dersimizde poligon modellemede kalmıştık arkadaşlar. Şimdi poligon modellemeden devam edeceğiz. Ee, perspektif ekranını tam ekran yapıyoruz arkadaşlar. Ee, Create tabından bir e, box ekliyorum arkadaşlar. Ee, şöyle e, segmentleri gene üç üç yapalım arkadaşlar. E, boyutunu değiştirelim. Şöyle yüz elli, yüz, e, altmış olsun arkadaşlar. Yani mecbur değilsiniz. Bunu öylesine yaptım ben. Şimdi Modifier bölümüne geçiyorum arkadaşlar. Box seçili zaten. E, seçip e, sağ tıklayıp Editable Poly yapıyorum arkadaşlar. E, burada e, en son poligonu yapmıştık arkadaşlar. Border'dan devam edelim şimdi. E, border e, açık alandaki e, köşeleri, kenarları seçip düzenlemek için kullandığımız bir kısım. E, border'ı seçtiğim, seçtikten sonra Q'ya basıyorum arkadaşlar. Bakın herhangi bir yer seçemiyoruz. Çünkü herhangi bir açık alan, boşluk yok arkadaşlar. O yüzden poligon bölümüne geçip şu yüzeyi seçelim arkadaşlar. Delete ile bu yüzeyi e, siliyorum. E, şöyle bakın içi görünüyor arkadaşlar. E, yüzeyi sildik. Şimdi tekrar border'ı seçersek arkadaşlar e, artık bu yüzey seçilebilir hale geldi. Gördüğünüz gibi yüzeyi seçti. E, boş yüzeydeki kenarları seçebiliyoruz demiştik. Gördüğünüz gibi e, yüzeyleri e, seçti. E, şimdi buraya bir extrude e, uygulayalım arkadaşlar. Bunlar diğerlerinde de vardı hatırlarsanız ama farklılıklar var. Outline falan yok burada, görüyorsunuz arkadaşlar. Yani benzer şeyler var, farklı şeyler e, daha çok arkadaşlar. Şöyle bir extrude uygulayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, basar basmaz bir çıkıntı elde ettik. E, şöyle iki tane şey var. Ayrılma, içeriye doğru, dışarıya doğru bükme var arkadaşlar. Altındaki de e, genişleme ile ilgili arkadaşlar. Ne kadar bir alanı kapsayacak veya e, kapsamayacak gibi şu şekilde bir görüntü elde ettikten sonra arkadaşlar tik e, sembolüne basıp şöyle bir e, açık alanı uzatmış olduk arkadaşlar.
E, burada yine farklı özellikler var. E, bunlara da zamanla geleceğiz. E, şimdi Edge'den devam edelim arkadaşlar. Bu da e, açık veya kapalı e, ayırmaksızın kenar alanlarını seçiyor. E, örneğin şurayı, burayı ve şurayı, şu üst çizgileri seçtik arkadaşlar. Kontrole basıp seçiyoruz birden fazla seçmek istersek. Basmazsak seçim yapmıyor. Şöyle seçtik. Ee, üç çizgiyi aynı anda seçelim arkadaşlar. Buraya da gene bir extrude uygulaması yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şöyle etrafından bakalım. Bu alanı seçmiş olduğumuz çizgileri yukarıya doğru uzattı. Ee, şu alt kısımdaki bölümü şöyle arttırırsak alt mesafeyi arttırır. Şu da üste doğru veya içe doğru bükmeleri arttırır arkadaşlar. Ee, bunun böyle toplu çıkmasının sebebi e, border'da şurayı genişletmiş olmamız bu arada. Şöyle okey diyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çizgilerle de bir extrude işlemi yaptık. Burada ayrı önemli bir diğer araç. Bunu da tersten yapalım arkadaşlar, göstereyim. Ee, Edge, Edge'de seçtim. Chamfer var arkadaşlar. Bunu seçelim. Bu da gör, şöyle yandan bakarsak daha iyi görürüz. Oval alan oluşturmamıza yarıyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir ovallik katıyor arkadaşlar veya e, keskinlik. Şöyle bakın, burayı yükseltirseniz ovallik alanı, burayı yükseltirseniz de e, ovallik artıyor. Yani segmentleri çoğalıyor. Segment sayısı çoğaldığı için de arkadaşlar ovallik e, artıyor. Şöyle e, yandan bakacak olursak. Yani segment ne kadar artarsa ovallik o kadar artar. E, hassasiyetini arttırır arkadaşlar. E, bunu da yaptıktan sonra işlemi OK deyip tamamlayabiliriz. Gördüğünüz gibi bir ovallik kazandırdık. Şu şekilde bir şeklimiz oldu arkadaşlar. Bakın e, çizgileri kaldırınca şöyle bir e, görüntü elde etmiş olduk arkadaşlar. Şöyle tekrardan getirdim. Yani segment arttıkça hassasiyet artar. Tabi e, ne kadar segment artarsa da bilgisayarın kasmasına ya da ekran kartını zorlamada sıkıntı yaratabilir arkadaşlar.
E, bir sonraki adımda Vertex'e geçelim. Vertex'te arkadaşlar tahmin edeceğiniz gibi noktaları seçmemizi sağlıyor. Ee, yine birden fazla nokta seçebiliriz arkadaşlar. Ee, şöyle bu taraftan devam edelim. Tek nokta da seçebiliriz. Birden fazla da seçebiliriz arkadaşlar. Örneğin e, şöyle buraya bir extrude uygulayalım. Bakın nokta bazında yukarıya doğru bir e, şey yaptı arkadaşlar. Çıkıntı yaptı. Gene iki tane var. Biri içe doğru, biri dışa doğru arkadaşlar. Diğeri ise genişlik, darlık, şu şekilde ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Birden fazla noktaya da e, extrude uygulayabiliriz arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi e, tek tek de yapabiliyoruz. Çift çift de yapabiliyoruz. Burada bu dersimizde e, noktalar ve segmentler için çalışma yaptık. Bir önceki dersimizde de yüzeyler için yapmıştık. Ee, şimdi bir örnek yaparız arkadaşlar bir sonraki derste. Yavaş yavaş ilerlemiş oluruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.